2023, dikim tarihimizde 9 Nisan 2023. TerraCottem'in şu anda gördüğünüz gibi saçakların nasıl tuttuğu, saçaklar nasıl yapıştığı, bilmiyorum kamera netliği belli oluyor ama göz bak, mavi olanı tutmuş, yapışmış saçaklar. İşte o yine su bazlı olan ürüne tuttuğu yer. Şurada bir tane sarı vardı, ben onu düşürdüm şimdi. Saçak onu da tutuktu. TerraCottem bu şekilde. Saçaklar susuz da kalsa, mesela şu bölgeyi göstereyim. Bak bu bölge susuz kalmış. Bu ağaç arada suyunu almamış. Suyunu almasa da alt bölgede TerraCottem'in olduğu yerdeki su ağacın saçak atmaya devam etmesine sebep oluyor. Eğer TerraCottem olmasaydı bu ağaç susuzluktan şu anda ölmüş olacaktı.